Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft yaratıcı mod oynuyoruz. Ama bugün ev yapmayacağız. Şurada bir baraka buldum. Barakaya bakacağız. Bakalım burada ne var. Şimdi barakada çok bir şey yokmuş. Kıralım barakayı. Şimdi Creeper çağırma yumurtası var biliyorsunuz. Creeper'ları alacağız. Ve onlara elmas kılıçla vurmamız lazım. Üçleyeceğiz onlara. Tabii üçledik elmas kılıçla onları, görüyorsunuz yani. Nedense bu üçlenmiyor. Bunu netherite kılıçla değiştireceğim arkadaşlar. Netherite kılıçla değiştireceğiz arkadaşlar. Netherite kılıç. Bunu da sandığa koyacağız. Ay bak, attık yanlışlıkla. Neyse, o da orada kalsın arkadaşlar. Şimdi bunu üçleyeceğim onlara. 1, 2, 3. Netherite kılıç elmas kılıçtan daha sağlammış anlamına geliyor yani. Netherite kılıçta bir 5 demek lazım yani. Hatta elmas kılıçta Netherite kılıçta görüyorsunuz. Üçledik. Buna da üçleyeceğiz. 1, 2, 3. Bu da öldü. Biliyorsunuz TNT alacağız şimdi. TNT. Bir tane lav kovası alacağız. Lav kovası aldık. Bir tane de çakmak taşı ve çelik. Çakmak taşı. Burada çıkmadı. Şuralara bakacağız arkadaşlar. Çakmak taşı ve çeliği alıp patlatacağız. Neden çıkmadı ben de anlamadım yani. Yoksa buradaki adı farklı mı ya? Bu farklı olabilir yani. Galiba şurada. Yok, değilmiş. Veya neydi? Çakmak. Çak. Ha, çıktı, şimdi çıktı. Şansa bak. Buradan çıkalım.
Şuraya TNT koyalım. Şimdi TNT'nin ne kadar patlattığını test edeceğiz. Burada bunu öğrenmiş oluyoruz. Böyle koyalım. Tabi biliyorsunuz bir TNT yakarsak hepsi patlıyor. İyi bir yöntem. Hepsini sırayla patlatmak zor çünkü. Şimdi bu TNT'leri patlatmak kaldı sırada. Bu TNT'leri arkadaşlar yer altına açabilir. Ama yani yer altına gitmez. En fazla şu altları şey yapar. Şimdi patlatacağız. Çakmak taşı ve çeliği aldım. Patlatıyoruz. Şimdi yanıp sönüyor. Oy, yer altına yani yaklaşma ihtimali var. Öyle patladı ki yani. Göl oldu göl. Şimdi yer altına TNT ile inmeyi planlıyorum. Ama olabilir mi bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Arkadaşlar. TNT ile inmeye çalışacağız. Ama ineceğim yani. İnmeye çalışacağım. Arkadaşlar. Beleşten ineceğiz. Ne güzel TNT bize indiriyor. Uğraşmıyoruz değil mi? Şimdi. Bunu yaktım. Gidelim gidelim gidelim. Patlıyor, yanıp sönüyor şöyle. Bu sefer çok inmedik. Ama daha fazla TNT koymak zorundayım arkadaşlar. Geri. Geri geri. Alalım çakmak taşı. TNT koyacağız.
Poyraz Bey, danışma lütfen.
TNT koymak zorundayız. Ne güzel böyle nehirler akıyor. Ne güzel akıyor. Şimdi bunları patlatalım, ne olacak? Bir tek o patladı. Tabi denize düştü, altı boş. Şimdi akşam oldu. Bir yatacağız arkadaşlar. Şimdi yatmak zorundayız. Şimdi yatak alalım. Yatak. Bu sefer sarı. Sarı yatak. Buradan. Şimdi yatacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.